Merhaba arkadaşlar. Arduino'da hoparlörü nasıl çalıştıracağınızı gösteriyorum. İlk önce hoparlörünüz bozulmasın diye bir direnç tak. Yoksa bu pinlere zarar verebiliyor Arduino'daki pinler. Şu kırmızı noktanın önündeki pinlere takıyoruz. Elektrik de vereyim. Verdim. Yanlış takmışım arkadaşlar. Soruya giriyordu. Yanlış bağlamışım. Duyabiliyor musunuz arkadaşlar siz? Tık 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 diye ses geliyor. Bilgisayarımız çok eski bir model Windows 10 bu arada. Ama gerçekten çoğu uygulamayı kaldırabiliyor. Arkadaşlar şimdi şöyle bir tanecik parçamız var. Şuracık parçasını şuraya taktığınızda ne oluyor göstereceğim. Bütün sistem her şey gidiyor. Bakın hoparlör durdu. Bunu çektiğimizde tekrardan çalışıyor. Şu tuşa bastığımızda duruyor. Ama bir çıkardıktan sonra elinizi tekrardan açmıyor. Arduino kabı var, biraz gariptir. Şimdi biz de şöyle ben bundan önce bir tane müzik denemesi yapmıştım tabi. Müzik kodesi yaramamıştı. Bilgisayarımızın şifresini size göstermiyoruz. Daha önce ben telefon yapıyordum. Bir de daha önce onlar koklanları. Cihaz bilgisayarı açtığımız anda geliyor. Şu gizlemeyi de kapatalım. Bu verilerimizi gizliyor.
Şimdi buradan Arduino uygulamamıza giriyoruz. Açılıyor şöyle. Garip bir arayüz var. Bak şöyle bir kodumuz vardı. Bu kodu yükleyince inanılmaz bir şekilde müzik çalmıyor. Şimdi ben bir müzik dosyasını da atayım şuradan. Arkadaşlar o kısmını gösteremeyeceğim. Uyarı geliyor, onu kabul ediyor. Müzikleri attık. Şimdi bir buraya. Bakın yine board board board. Bu kodda bir işe yaramazlık var ama anlayamadım. Şimdi. Bunda öyle bir sıkıntı var. Neden olduğunu bilmiyoruz. Tabii söyle. Uygulamamızı kapatalım. Görüşürüz arkadaşlar.